Anneler gününüz kutlu olsun.
Büyük başarılar kıymetli anaların yetiştirdikleri seçkin evlatlar sayesinde olmuştur diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve insanlığa nice değerli evlatlar kazandırmış değerli annelerimiz adına sizleri saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bluetooth mode.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Neslihan Temel Yücel'i davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirlerimiz, okulumuzun düzenlediği Anneler Günü kutlama programına hoş geldiniz. Anne, sonsuz sabrın, kocaman sevginin, ilginin ve sonsuz şefkatin adıdır. Bu kadar yeter dedikten sonra bir kepçe daha yemek koyan kişidir anne. Dünyaya getirdiği evladını özveri ile büyüten, iyiye, doğruya yönlendirmeye çalışarak hayata hazırlayan annelerimizin bu özel gününü kutlamak için buradayız. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize hazırlamış oldukları programdan dolayı teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyorum.
Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Horlaya horlaya uyuruz, esneye esneye kalkarız. Kıvrıla kıvrıla gezeriz, elmanın etrafında döneriz. Horlaya horlaya uyuruz, esneye esneye kalkarız. Kıvrıla kıvrıla gezeriz, elmanın etrafında döneriz. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Bizim evimiz kırmızı bir elma, taze sulu mis kokulu sımsıcak bir yuva. Horlaya horlaya uyuruz, esneye esneye kalkarız. Kıvrıla kıvrıla gezeriz, Elmanın etrafında döneriz. Horlaya horlaya uyuruz. Esneye esneye kalkarız. Kıvrıla kıvrıla gezeriz. Elmanın etrafında döneriz.
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Okula geçiyoruz çocuklar.
Gidiyorum ben, eve geç kaldım.
Bak sağda, sağdan üçüncü.
Ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir dana zıpladı yana, köyün yolunda, köyün yolunda.
Fotoğrafın. Evet.
Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir çorap, içinde dolap, köyün yolunda, köyün yolunda. Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir eşek, kulağı fişek, köyün yolunda, köyün yolunda. Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir kaya, fırladı aya, köyün yolunda, köyün yolunda. Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir fare, kuyruğu kare, köyün yolunda, köyün yolunda. Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir horoz, elinde gazoz, köyün yolunda, köyün yolunda. Gidiyorum ben, eve geç kaldım, ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki, anne yolda bir dana, zıpladı yana, yolda bir çorap, içinde dolap, yolda bir eşek, kulağı fişek, yolda bir kaya, fırladı aya, yolda bir fare, kuyruğu kare, yolda bir horoz, elinde gazoz, köyün yolunda.
Eda öğretmenimize ve öğrencilerine teşekkür
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp Size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dararararara, darararara, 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 da, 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 da. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dararararara, darararara. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dararararara, darararara. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Sümeyye öğretmenimize ve
Bu bir çiçek annedir anne.
Gel kızım, gel kızım, gel, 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 gel.